Birbirinden uzak gözleri yakınlaştırmak için normalde yaptığımız makyajın biraz tersini uygulayacağız. İç köşelere daha koyu renk süreceğiz. Dışarıya doğru onu dağıtacağız. Bunu dışarılara daha aydınlık renkler uygulayarak yapan insanlar da var ama bu gerçekten yapay bir görüntü sağlıyor. O yüzden ben iç köşelere koyu renk sürüp onu bir fırçayla dağıtacağım. Tamamen burnun köşesine kadar geliyorum yakınlaştırmak için. Gördüğünüz gibi tam buraya kadar geliyorum. Doğal kahve tonlarında kullanabilirsiniz. Ben daha net görün diye biraz daha koyu kahverengi kullanıyorum. Gözün orta ve iç kısmına sürdükten sonra geri kalan tarafı karıştırma fırçasıyla dışa doğru süpürüyorum. Yani dağıtıyorum. Bu en önemli parçalardan bir tanesiydi. Diğer parça normalde göze de highlight uygulanıyor ve göze highlight uyguladığınız zaman gözün tam ortasına uygularsınız. Çünkü gözün en yuvarlak ve en üst tarafı yansıma yapar. Biz de yuvarlak ve ortasını biraz içe doğru kaydıracağız ve göz yanılgısı yapacağız. O yüzden highlighter ya da yine parlak bir far kullanabilirsiniz. Alıyorum ve gözümün ortasından birazcık içeriye doğru dokunduruyorum. Gözümün ortasını biraz kaydırmış oluyorum böylece. Daha yakın görünmesi için. Geri kalan her şeyi normal yapabiliyoruz. Eyeliner'ı normal bir şekilde süreceğim. Daha sonra rimelimi süreceğim. İç köşelere kalem sürerek koyulaştırabilirsiniz. Şimdi onu da yapayım. İç köşelere kalem sürmek veya koyu renk far sürmek yine gözlerinizi birbirine yakınlaştıracaktır. Doğal dursun diye birazcık parmaklarımla yumuşatıyorum. Eyeliner'ımı süreceğim dediğim gibi. Boydan boya eyeliner sürüyorum. Bu sefer kuyruksuz bir eyeliner yapacağım. Çünkü zaten gözlerim ayrık ve daha da uzağa taşımak istemiyorum. O yüzden içten başlıyorum. Göz pınarının tamamen içine kadar giriyorum. Uzatmadan köşede bırakıyorum. Kuyruksuz bir eyeliner.
Rimelimi süreceğim ama rimelimi sürmeden önce söylemek istediğim yine kaşlarla ilgili bir ipucu. Kaşlarınızı mutlaka ve mutlaka içeri doğru mutlaka yakın tutun. Eğer doğal kaşınız daha geriden başlıyorsa kahverengi far veya kaş farı veya kaş kalemiyle içeriye doğru sürerek yakınlaştırın. Evet, birbirine uzak gözleri yakınlaştırmak için makyajımız tamamlandı. Az önce bahsettiğim gibi kaşları nasıl yakınlaştıracağımızı hemen gösteriyorum ve uygulamamız burada sona eriyor.